Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'a müjdeli haberler var. Hem kaleci konusunda hem stoper ve hem de sağ bek konusunda müjde arkasına müjde diyeceğimiz haberler var. Evet, onlarla ilgili bilgi vereceğiz. Tabii ki Galatasaray'da iki maç iki galibiyet, böyle sırtını yaslayıp lige başladı Galatasaray. Keyifle kalan maçları, diğer maçları izliyor. Ee, şöyle söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin puan kaybetmiş olması bir anlamda Galatasaray için e, iyi bir e, sonuç olarak göründü. Tabii ki Galatasaray'ın şu anda da en fazla rekabet edeceği takım şu an için Fenerbahçe gibi görünüyor ve Fenerbahçe'nin Göztepe maçında puan kaybetmesi Galatasaray'ın işine geldi. Tabii şu videoyu çektiğimiz sıralarda Eyüpspor Beşiktaş maçı oynanıyor ve Beşiktaş bir sıfır öne geçtiği maçta bir bir berabere ilk yarıyı tamamladı. Bu maçlarla ilgili daha sonra bilgi vereceğiz sizlere ama gelin önce biz normal Galatasaray'ın gündemine bir dönelim. Victor Nelsson Hellas Verona konusunda ilerleme devam ediyor, onu söyleyelim. Burada en önemli noktalardan biri diyor, hep söylüyoruz, Galatasaray bir yıl sonranın, iki yıl sonranın, üç yıl sonranın takımlarını da oluşturma çabası içerisinde. Nitekim buna bağlı olarak da daha önce pek çok Abdülkerim'den Davinson Sanchez'e pek çok oyuncuyla sözleşmeyi yenilemişti. Şimdi de sıra kime geldi? Sıra bu kez Icardi'ye geldi. Icardi'nin sözleşmesi de yenilenecek ve Icardi'nin sezon sonunda bitecek olan sözleşmesini üç artı bir yıllık uzatmak istiyor Galatasaray. E, bu da otuz iki yaşındaki oyuncunun otuz beş otuz altı yaşına kadar Galatasaray'da olma olanağını sağlayacak. Şu an için de güncel piyasa değerinin dokuz milyon euro olduğunu söylememiz gerekiyor. E, bu arada çok iddialı bir açıklama, gerçekten çok iddialı bir açıklama. Nicola Zaniolo'nun Udinese ile anlaştığını La Gazzetta dello Sport net bir şekilde açıkladı. Hatta başlığında transfer bitti diyor. Bir kez daha İtalya macerasına başlayacak ve bu maceranın sonunda da e, bu kez e, iddialı bir şekilde İtalya'da kalmak istiyor cümlesini kullanmış. Bakalım ne kadar doğru, bunu net bir şekilde gözlemleyeceğiz. E, Derrick Köhn'den de bahsedelim. E, Werder Bremen'le yakın temas halinde. Aslında e, Spartak Moskova'dan teklif aldı. Ancak Rusya'dan gelen teklifleri ambargo nedeniyle değerlendirmediği için E, şimdilik Werder Bremen'e gidecekmiş gibi görünüyor. Aslında oyuncunun anlaşmayla ilgili bir problemi yok. E, o noktalarda sıkıntısı yok. Sadece sıkıntı şu, e, bir milyon artı üç milyon ya da iki buçuk milyon gibi teklifler var. Galatasaray'da diyor ki ben beş milyon euro istiyorum. bir artı dört olabilir diyor. Bundan mutlaka esneme olacaktır. üç, üç buçuk civarına gelecektir. bir artı üç buçuk kiralık artı zorunlu satın alma opsiyonuyla gönderip, çünkü kadroda bir şişkinlik var, yabancı kadrosunda şişkinlik var. Bunların ortadan kalkması gerekiyor. Bunun için de bu yabancı oyuncuların gitmesinin gerektiğini söylememiz lazım. Şimdi buradan nereye geçelim? Buradan önce Sempre Inter T V'ye geçelim. Sempre Inter T V diyor ki Inter'in oyuncusu Benjamin Pavard yirmi dokuz yaşında biliyorsunuz, stoper ve sağ kanat oynuyor. Galatasaray Neom Suudi Arabistan'dan ve Lille'in üçgeninde kaldı diyor. yirmi milyon euroya Inter onu vermeye razı diyor. Yani yirmi milyon euronuz varsa veririz diyor. Corriere dello Sport'un e, haberi, e, satmaya hazırız. Peki şimdi e, bu üç takımdan hangisi olacak? Oyuncu Arabistan'a gitme taraftarı değil. Şimdi Avrupa'da da Galatasaray ve Lille var. Hangisine gidecek? Şöyle söyleyelim, beş buçuk milyon euro maaş alıyor ve Lille'in maaş skalasının üstünde görünüyor bu para. Dolayısıyla sanki bütün bu bilgiler Galatasaray'a doğru bir rota çizeceği gerçeğini ortaya koyuyor. Ancak burada önemli bir nokta var. Onu da hemen söylememiz lazım. Galatasaray'ın önceliği bir başka oyuncu ve onunla ilgili anlaşmanın sağlandığı, artık bu anlaşmadan sonra tamamen e, o defterin kapanacağı. Ama Galatasaray şöyle düşünüyor: bu defter açık kalsın, o transferde bir pürüz olursa yeniden oraya dönme imkanı olsun diyor. Tabii ki en çok merak ettiğiniz, yani işte ben şu anda Giresun Tirebolu'dayım. Burada da etrafımı çeviren herkesin sorduğu soru şu: Ederson transferi ne oluyor e, soruluyor. Ve Ederson'la ilgili İngiliz, İngiliz basınından gelen haberler de çok çarpıcı. Değişik haberler geliyor. Pep Guardiola'nın açıklamaları, Ederson'un açıklamaları, tüm bunlar e, aslında hani biraz kafamızı karıştırıyor. Yani o, o öyle söylemiş, bu böyle söylemiş. Ama biz gelin size e, bir bilgi, topladığımız bilgiler e, doğrultusunda bir paylaşım yapalım. Şimdi bir kere en önemli e, haberi Ederson'la ilgili en başta söyleyeyim en önemlisini. Ne diyor? Sadece Galatasaray, only Galatasaray diyor. Bu da yani ben artık tercihimi Galatasaray'dan yana yaptım diyor. Bu, bu noktaya geldik. Ee, onun için de e, şöyle söyleyebiliriz. Hatta Fabrizio Romano fiyatı da söylüyor. sekiz nokta altı milyon sterlin teklif edildi. Bu da aşağı yukarı on milyon euroya denk düşüyor. Şimdi e, City'nin bu konuda bir beklentisi var. Neyi bekliyor City? Donnarumma'yı bekliyor. Aslında elinde Trafford var, Ortega var ama daha öne geçecek bir kaleci olarak bekliyor. Zaten o geldikten sonra dört kaleci çok fazla olacağı için Ederson ayrılacak. Ha, e, bir başka önemli noktadan daha bahsedelim. E, City taraftarları e, Pep Guardiola'yı da bombardımana tuttu. Onu da söyleyelim. E, ağır eleştiriler yaptı. Çünkü maç öncesinde City, tara- City taraftarları Pep Guardiola'nın Ederson'u kadroya almama gerekçesini mide sorunu vardı şeklinde açıklamasını inandırıcı bulmadı. Wolverhampton maçı kadrosuna alınmamasını alınmaması sonucunda Pep Guardiola'ya yalancı dediler. O noktaya kadar geldi. Yalan söylüyorsun dediler. E, Pep de e, şu anda Donnarumma'nın peşinde olduğu için durumu idare etmeye çalışıyor. Ama son noktayı şöyle koymamız lazım. Zaten söyledik. Diyor ki Ederson sadece Galatasaray diyor. E, zaten yedi nokta iki milyon euroya maaş olarak anlaştılar. on milyon euro da Galatasaray e, City'ye verecek. Dolayısıyla bu transferin tamamlandığını söyleyebiliriz. Ama e, ne zaman gelecek, uçak ne zaman kalkacak diye sorarsanız o konuda net bir tarih elimde yok ama biraz da beklemesinin sebebi Galatasaray'la olan anlaşması tamamlandı. Şu Donnarumma meselesini bekliyor diyebiliriz. Onu özellikle vurgulayalım. Ve geçelim bir transfere, biten bir transfer. Ya diyeceksiniz ki kim bitti? Evet, bir transfer bitti. Üç önemli isim, üçlü kumpasa aldılar oyuncuyu. Eboué, e, Abdülkader Keita ve Drogba. Üçlü bir kumpası aldılar ve bu kumpasın sonunda da e, Wilfried Singo e, Galatasaray'a evet dedi. Monaco ile anlaşma da tamamlandı. E, hatta şöyle söyleyelim, African Foot e, haber sitesi ki Afrika olduğu için oyunculara yakınlıkları çok fazla. Hem sağ bek hem stoper oynayan oyuncu için Net cümleler, net ifadeler kullanıyor. Ben bu kadar net olarak söyleyemeyeceğim tabii. Salı günü İstanbul'a geliyor diyor. E, satın alma opsiyonuyla kiralanacak diyor. Ve iki bin otuza kadar beş milyon euroluk bir e, kiralama, arkasından yirmi milyon euroluk bir satın almayla iki bin otuza kadar sözleşme imzalayacak diyor. Yani bütün bunlar aslında Avrupa basınında da var. Tabii kaynak olarak African Foot'u gösterdikleri için biz de onu göstererek size söylüyoruz. Ama gelen bilgiler genel anlamda e, bu paralelde e, Wilfried Singo konusunda zaten Okan Buruk'un açıklamalarında hatırlayalım. Bana sağ bek oynayacak bir sağ stoper lazım demişti. Demek ki Singo ile ilgili gelişmeler olumluya dönmüş ki bu kadar net cümleler kullanmıştı. Evet, hayırlı olsun Wilfried Singo. E, hatta işte e, birçok kişi nasıl bir oyuncu diye sormaya başladı. Wilfried Singo ile ilgili de size bilgi aktarımını yapacağım. E, daha doğrusu onunla ilgili bir video hazırlayacağım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.